Arkadaşlar merhaba. Bugün daha önce çektiğimiz uzman öğretmenlik videosuna gelen sorular üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Uzman öğretmenlerde tamam pek sorun yok. Onlar da bazı soru sormuşlar. Mesela neden bin yedi yüz saniyede videoları atlıyor? En uzun videonun saniyesi bu bin yedi yüz saniyeye yakın olduğu için bin yedi yüz saniyede videoları atlıyor arkadaşlar. Yukarıda sağ üstte saniyeler sayıyor bildiğiniz gibi. Orada o bin yedi yüz saniyeye gelince otomatik olarak video atlıyor. Bu kısmı geçtik. Bazıları kodlar videonun neresinde diye sormuşlar. Açıklamada ve yorumda kodlar. Arkadaşlar onu da belirteyim. Bu arada abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi gelelim baş öğretmenlik videolarına. Şimdi baş öğretmenlik videolarını yapamadığını söylemiş bazı arkadaşlar. Bakın metin belgemizde şu kod var arkadaşlar. Şu kodda da gördüğünüz gibi şurada G O T O'nun yanında bir eşittir işareti var. Bu eşittir işaretinin hemen sağında bir link var. İşte O B A G O T R Uzman Öğretmenlik Eğitim Programı Semineri M E P Personeli iki yüz seksen altı diye. Bakın bu uzman öğretmenlerin eğitim linki. Hemen açalım size gösterelim. Hatta O B A diyelim, en baştan gelelim. Bakın O B A'ya giriş yaptım. ÖBA'ya giriş yaptım. Burada ben uzman öğretmenlik semineri alıyorum arkadaşlar ve uzman öğretmenliğe bastığımda bakın kodların içindeki linkin aynısı burada karşımıza arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta şunu çift tıklarsanız H T T P S ile beraber alır. Bu o metin belgesindeki linkin aynısı arkadaşlar. Baş öğretmen eğitimlerini alacak arkadaşlar baş öğretmenlik ÖBA'ya girdikten sonra baş öğretmenlik yerine tıkladıktan sonra bu yukarıdaki linki kopyalayacaklar. Burada uzman öğretmenlik yerine onlar da baş öğretmenlik yazacak ve büyük ihtimalle şu sondaki rakam da farklı olacaktır. Ne yapacak baş öğretmen adayları, sevgili büyüklerim, bunları bunu kopyaladıktan sonra metin belgesine gelecek. Önceki videodan indireceği metin belgesine şuradaki bu linki silecek. Kendi şurada uzman öğretmenlik yazan link yerine baş öğretmenlik yazan linki kopyalayacak. Tamamını kopyalayacak ama sadece buraya uzman öğretmenlik yerine baş öğretmenlik yazmaması gerekiyor. Bunu belirteyim. Bu arada bu eklenti, bu otomatik oynatma işlemi sadece bilgisayarda ve Chrome tarayıcısında geçerli. Chrome'a bir eklenti ekliyoruz arkadaşlar. Onu dediğim gibi diğer videoda anlattım. Aşağı ilk videonun linkini koyacağım. Aynı, aynı zamanda bu metin belgesi ilk videonun açıklama bölümünde ve yorum bölümünde olacak. Bu açıklamaları dinledikten sonra ilk videoya gelin. Aşağıdan açıklama bölümünden tıklayın ve dediğim gibi baş öğretmenli adaylarımız, sevgili büyüklerim, kendi linklerini oraya yapıştırsınlar. Varsayılan link yerine kendi linklerini yapıştırsınlar ve işlemlere aynen devam etsinler diyorum. Umarım anlaşılır olmuştur. Çok gelen, çok aşırı gelen sorular sebebiyle bu videoyu tekrar çektim arkadaşlar. Baş öğretmenlerimize de yardımcı olmak istedim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.